Soğuk günlerin vazgeçilmezi U F O Therapy Smart. U F O Therapy Smart temiz infrared ısısıyla evinizi sararken taze enerjiyle sizi ve sevdiklerinizi soğuklardan korur. Mobil uyumlu ve uzaktan kumandalı özelliğiyle kontrol artık avucunuzda. Mobil cihazınızdan ısıtıcınızı istediğiniz her yerden kumanda edin. iki bin üç yüz watt gücü sayesinde her köşeyi anında ısıtır. Wi-Fi'li ve Bluetooth'lu kontrol seçenekleri. Tasarruf moduyla giderlerinizi azaltın. Devrilme emniyeti ile ısıtıcınız devrilirse otomatik olarak kapanır. Şık tasarımı ve güçlü performansıyla U F O Therapy Smart evinize hem sıcaklık hem de güvenlik katacak. U F O Therapy Smart, akıllı, güvenli ve pratik ısınmanın en yeni çözümü. Hemen satın alın, temiz infrared ısısı ve taze enerjiyle soğuklara meydan okuyun.